Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok izlenen o video, yani döner efsanesinin ikinci bölümü geldi. Mutluyuz yani. Neyse başlayalım. İki tur oynayacağım. Başlıyoruz arkadaşlar, reklam çıkabilir bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. POYRAZTB, Metin Yalnız ve Lütfen Akhan'a abone olun.
Zevkle.
Arkadaşlar ne alacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazar mısınız ya?
Hemen geliyorum.
bin beş yüz liraya şey mi alsam, iki bin yüz liraya bunu mu eğitsem bilmiyorum. Arkadaşlar şuradaki adamı Arap nüfusu geliyor. İsmini ben seçtim. Geldi mi? Geldi. Arkadaşlar şu bilen gibi oyunu bilenler varsa yoruma gelsin.
Sorun değil. Anlaştık.
Evet, elim çarptı.
Emrinizdeyim. Tabii ki.
Arkadaşlar ya da bir tur oynayalım.
<laughs>
Dur ben şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Parasını da vermiyor ki.
Hey! Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bir de ben şöyle başladım. Başladım. Evet arkadaşlar. Bitti.
انتهى اليوم. The day is over. L D.
Dükkana girelim. Dükkan. Arkadaşlar bakın.
Patates kız patates kızartma makineniz yavaş mı?
Şu patates kızartmasını mı alayım? Şu sağdaki.
Bunu alın, pişman olmazsınız.
Yoksa şu birazcık daha biriktirip bunu mu alayım?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Yorumlara yazalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. T B.